Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten çok güzel görüntüler gelmiş. Erkan Meriç e, gördüğünüz gibi arkadaşlarıyla buluşmuş. Akşam akşam bir kutlama yapmışlar ve uzun zamandır ki arkadaşlarıyla buluşmadığını söylemiş ve e, eski arkadaşlarıyla buluşmak ona çok iyi gelmiş. Gülmüşler, eğlenmişler. Ortaya çok komik, çok güzel görüntüler çıktı. Hemen de biz de bu görüntüleri sizlerle paylaştık. Arkadaşlar, Erkan Meriç'i çok seviyoruz. Ondan gelecek olan yepyeni görüntüleri sabırsızlıkla bekliyoruz ve hemen sizlerle paylaşacağız. Sizler de videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.